Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün dans okulundayız. Çılgın ve eğlenceli anlar yaşayacağız. Bütün gizemleri çözeceğiz. Eminim birçoğunuz benim gibi o duvardaki boyaları nasıl olduğunu anlayamadınız. Ama ben sizin için çözdüm ve bunu size bugün göstereceğim. Çok da hoşunuza gidecek. Karakterlerimi çağırıyorum. Evet, bebeklerimi getirdim. Bebeklerim ritmi hemen uyum sağladılar. Direkt dansa giriş yaptılar. Hatta bir tanesi elindeki çantayı savurdu attı. Yalnız bunlar buraya hiç uygun değil bu kıyafetler. Önce kıyafetlerimizi değiştirelim. Arkadaşlar ben sizi daha fazla bekletmemek için bebeklerimi hazırlayıp geliyorum. Arkadaşlar, kızlarım hazır. Ben de heyecanlıyım. Şimdi size anlatacağım. Bu gördüğünüz yerde, yani dans okulunda birçok gizem koymuşlar. Çözerken çok eğlendim, çok hoşuma gitti. Bazı yerleri anlayamadığım oldu. Ufak bir gözden kaçırdığım detay gizemi çözmeme engel oldu ama ben onu da çözdüm. Bakın hemen etiketin altında düğme var. Bu düğme sahnedeki ışıkları yanıp sönmesini engelliyor. Yani bu düğmeye dokunmadan önce sahnedeki ışıkları değiştiremiyorsunuz. Düğmeye dokunduğunuz zaman sahnedeki ışıkların renklerini değiştirebiliyorsunuz. İsterseniz tamamen kapatabiliyorsunuz. Sahnedeki ışıkları değiştirdiğiniz zaman DJ sakladığı bir şeyi size veriyor arkadaşlar. Yalnız ışıkların hepsinin aynı renk olması gerekiyor. Ben ilk etapta sarıyı seçtim. Ama küçük bir detayı gözden kaçırdığım için olmadığını zannettim. Sonradan yeşili seçtim. Siz de o ayrıntıya dikkat edin. Bazen her şeyi doğru yapıyoruz. Ama küçük bir ayrıntıyı gözden kaçırdığımız için oradaki gizemi çözemiyoruz. Aslında yanlış yapmıyoruz. Sadece bir ayrıntıyı kaçırmış oluyoruz arkadaşlar. Oyunu dikkatli oynamalısınız. Bütün ışıkları sarıya çevirdim. Ama DJ bana o sakladığı şeyi vermedi. DJ'in keyfinin gelmesini bekledim biraz. Onun biraz daha dans etmesini bekledim. Yine olmadı arkadaşlar. Sonra ışığı yeşile çevirdim. Sonradan bir şey fark ettim. Tabelanın arkasındaki ışığı ellememişim. Yani onu değiştirmemişim. Bu yüzden olmadığını fark ettim. Şimdi onu da değiştiriyorum.
Hazır olun. Evet arkadaşlar. DJ bana kalemini fırlattı. Gördüğünüz gibi. Bu bir ışıklı kalem, lazer kalem. Bu kalem önemli. Biz bugün bu kalemle bu odadaki bütün sırları çözeceğiz arkadaşlar. Şimdi ilk işimiz kalemi alıp duvarların yanına gidiyoruz ve kalemdeki ışığı duvarlara yansıtıyoruz. Bakın, gizemli şekiller çıkıyor ortaya. Bu duvara da bakalım. Gözlük takmış bir adam var. Çok çok gizemli şekiller koymuşlar ve sadece ışıkla görünüyor bu şekiller. Diğer duvara geçelim. Bu arkadaş sürekli ayağımızın dibinde oyun oynuyor. Bunu kenara alalım. Bu duvara bakmıştık. Bu duvarda da sadece desen var. Başka bir şey yok. Diğer duvara geçiyorum. Arkadaşlar ben neyin nerede olduğunu biliyorum. Ama sizi biraz daha heyecanlandırmak için yavaş yavaş getirdim. Burada bir şifre var. Bu bir saat. 10'u 20 geçeyi gösteriyor. O zaman biz ne yapacağız? Saate gidiyoruz arkadaşlar. Saatte 10'u 20 geçeyi ayarlayacağız. Saate geldik. Şimdi saati 10'u 20 geçeyi ayarlayacağız. Ama önce kızları saatin yanına almak istiyorum. O saatin içinden ne çıkacağını merak ediyorsunuz değil mi? Kızlarım geldi. Şimdi hızlıca saati ayarlamaya çalışıyorum. Hızlı hızlı dokunduğum için saat sürekli atladı ve yanlışlıkla sürekli çevirmek zorunda kaldım arkadaşlar. Dikkatli dokunun. Hop, açıldı. Ve bunun içinden bir sürü sprey boyalar çıktı. Şu an gözlük çıktı arkadaşlar. Bakın gözlüğü bu arkadaşı taktık. Çok da yakıştı. Arkadaşı da çok beğendi onu. Sprey boyalarımızı indiriyoruz. Bakalım içinden başka neler çıkacak. Bu arada sprey boyaları duvara tuttuğumuz zaman duvarda boyamıyor. Bunun da bir sırrı varmış.
Çözenleriniz varsa eğer sizi tebrik ediyorum. Ben çözememiştim ilk başta. Burada bir çift kıyafet daha çıktığı için ben bir karakterimi daha getireceğim. Kızımı sizi bekletmemek için ben giydirdim. Çok da güzel oldu. Şimdi bu üç arkadaş buranın altını üstüne getirecek arkadaşlar. Doyasıya eğlendireceğim ben onları. Umarım siz de eğlenirsiniz. Kızlar, yine kendinizi ritme kaptırdınız. Biraz kendinizi olaya verin. Biliyorum dans etmek istiyorsunuz. Ama herkes bizi bekliyor. Hadi bakalım, şimdi sırada diğer gizem var. Diğer gizemi çözmeye gidiyoruz. O zaman boyalarımızı alıyoruz ve o duvarın başına gidiyoruz. Oo, duvar çok kalabalık. Önce bu duvarı bir boşaltmamız gerekiyor. Bir alan açalım kendimize. Arkadaşlar, bilmeyenler için söylüyorum. Dans okuluna girdiniz, boyayı aldınız, duvara tutuyorsunuz. Hiçbir şekilde boyamıyor arkadaşlar. Bunun ne olduğunu bir türlü çözememiştim ilk başta, neden olduğunu. Mesela kapaklar taktım, kapakları çıkarttım, yine de olmamıştı. Bunun bir sırrı varmış. Tek yapmanız gereken, boyayı elinize aldığınız zaman duvarda biraz bekletmeniz gerekiyormuş. Boya kendiliğinden sallanıyor, çalkalanıyor ve püskürtmeye başlıyor. Biraz zaman gerekiyormuş, biraz beklemek gerekiyormuş. Bunu da tamamen farkında olmadan çözdüm. Bakın bekletiyorum. Ben bekletirken boya kendiliğinden çalkalanmaya başlıyor ve püskürtmeye başlıyor. Bunu çözdüğüm için çok mutlu oldum. Çünkü burayı boyamayı çok istiyordum. Ben de yapmak istiyorum, ben de yapmak istiyorum. Hemen gelip desenimi seçeceğim. Bu olmaz, bu olmaz. Aa, bu çok güzel. Şapka desenini yapmak istiyorum. Renkli bir şapka yapacağım ben. Arkadaşlar, özgürce boyayın. Taşan yerleri silebiliyorsunuz. Yalnız silerken dikkat edin. Çok güzel yaptığınız yazıları da yanlışlıkla silme ihtimaliniz çok yüksek. Kızlar boyamalarını yaparken aklıma mükemmel bir fikir geldi. Arkadaşlar, şimdi ben duvara kanalımın ismini yazacağım.
Siz de duvara istediğiniz şeyi yazabilirsiniz, resimler çizebilirsiniz, karalayabilirsiniz, desenler çizebilirsiniz. Ve birazdan yanda bir asansör kapısı var arkadaşlar. Bu asansör kapısında da bir gizem saklı. O kapıyı açamamıştık. O kapının anahtarı başka bir bölümde. Sizi oraya da götüreceğim. Onun içinden de çok güzel şeyler çıkıyor arkadaşlar. Tabii ki söylemeyeceğim. Çünkü görmenizi istiyorum. Biraz da heyecanlanın. Sizi azıcık bekleteceğim. Yazım bitmek üzere. Çok güzel olmadı mı? Şimdi bu yazıyı güzel birkaç süslemeyle, detayla süslendirmek istiyorum. Kızlar yine dayanamadılar. Arkadaşlar, mikrofon izi yapmaktan vazgeçtim. Burada gözüme çarpan başka bir şey oldu. Bakar mısınız? Spreylerin başlıklarını değiştirdiğiniz zaman istediğiniz desenlerde boyalar yapabiliyorsunuz. En çok yıldız desenini beğendim. Çünkü üçgen, yuvarlak, baklava dilimi var. Ben yıldız desenini beğendim. Başka desen yoktu. Ya da var, ben bulamadım. Yazım tamamlandı. Desenleri de çok güzel oldu. Beğendiyseniz yorumlara yazabilirsiniz. Yazmamı istediğiniz başka bir şey olursa onu da yazın. Kanalınızın ismi olursa onu da yazabilirsiniz. Kendi isminizi isterseniz eğer onu da yazabilirsiniz. Hadi şimdi asansör kapısını açmaya gidelim. Şu anda ben asansör kapısına dokunuyorum, zorluyorum ve gördüğünüz gibi açılmıyor. İlk başta söylediğim şeyi hatırlıyor musunuz arkadaşlar? Işıklı kalemle buradaki bütün sırları çözeceğiz demiştik. Arkadaşım, şu kalemi artık verir misin? Herkesin keyfini bekliyor. Evet, kalemi kızın elinden zorla aldım arkadaşlar. Ve önce duvarı kontrol etmek istedim. Burada da bir sır var mı diye ama yoktu. Kalemi tut, bakın gördüğünüz gibi ışığı tuttum ve burada arkadaşlar bir mıknatıs resmi var.
Başka bir şey yok. Sadece burada bir mıknatıs resmi var. O zaman ne yapıyoruz? Mıknatısa ihtiyacımız var. Mıknatısın nerede olduğunu hatırlıyor musunuz? Tabii ki okuldaydı. Arkadaşlar, dediğim gibi bu oyunu oynarken neyin nerede olduğunu iyi hatırlamanız gerekiyor ve her bir ürün başka bir yerin anahtarı olabiliyor. Arkadaşlar, sınıfa girdim. Yeri biliyorum ben. Yeşil kapaklı dolabın içinde. Hemen buradan bebeğimi getiriyorum. Mıknatısı alsın diye eline verdim. Hızlıca geri dönüyoruz. Dans okuluna giriş yaptık. Asansörün başına geldik. Hemen bebeği bir çağırıyorum tekrardan. Mıknatısla beraber kapıya yaklaştığımız an kapı açılıyor arkadaşlar. Ve içinde inanılmaz şeyler çıktı. Bakıyoruz neler çıktığına. Mıknatısı bıraktım. Bu bir kapak, sprey kapağı. Kalp desenli bir sprey kapağı arkadaşlar bu. Hemen denemek istiyorum. Çok güzel oldu. Asansöre geri dönüyorum. Maskeler var burada. Desenli maske, yüz maskesi. Bebeklerime takıyorum. İkinci maskeyi de şu bebeğime taktım. Güzel oldular. Burada iki dans müziği daha çıktı. Bu müzikleri daha sonra dinleyeceğim. Şu an vakit harcamak istemiyorum. Dolabı karıştırmaya devam ediyoruz. Burada desenler çıktı arkadaşlar. İlk başta bunun olduğunu çözemedim. Daha sonra duvar etiketi olduğunu fark ettim. Kemikli, köpek yüzlü, gezegenli var, ateş var. Hepsi birbirinden şeker. Ben duvarımı süslerken hepsini yapıştırmamak istedim. Bazı şeyleri kullanmamaya karar verdim. Görebilmeniz için birkaç tane yapıştıracağım.
Etiketlerim bitti. Bu kadardı. Şimdi ben burayı geri kapatmak istiyorum toparlayıp. Burada bir müzik var ama bunu sonradan bakacağız arkadaşlar. Kaldırıyorum. Dolabımın kapağını da kapattım. Mıknatısı da kaldırıyorum. Arkadaşlar, oyunun sakladığı minik karakterlerden bir tane daha buldum. Hatırlıyorsunuz değil mi? Oyun bu tür karakterlerden her yere saklamış ve onların hepsini bulup okulda bir yere bırakıyorum. İzlediyseniz hatırlarsınız, geçenki bölümde pastanede de bir tane bulmuştum. Onu orada bırakmıştım. Hemen onu da alıp gelip okula diğer arkadaşlarının yanına bırakıp hızlıca dans okuluna geri dönüyorum. Arkadaşlar, boyama duvarının önüne geri geldim. Kızlar müziği duyunca yine dayanamadı. Arkadaşlar, bölümün sonuna geldik. Buradaki sırların hepsini çözdük. Umarım eğlenmişsinizdir. Ben çok eğlendim. Diğer sırlar için takipte kalın. Abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.